Şimdi bugüne kadar Kemal Kılıçdaroğlu'nu çok destekleyen, yanında duran, ona büyük saygı duyan, e, ciddi manada, e, sahiplenen bazı isimler var. Mesela, e, Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat, e, Kartal Belediye Başkanı Gökhan Yüksel gibi isimler var. Bu isimler artık Kemal Kılıçdaroğlu'yla yol yürünemeyeceğinin farkına varmışlar. Bu çok önemli. Çünkü bakın bu iki isim de Beşiktaş'ta da Kartal'da da ister Özgür Özel bu partinin genel başkanı olsun, ister Kemal Kılıçdaroğlu olsun, ister İlhan Cihaner olsun, ister Örsan Oyman olsun. Bu iki isim de orada yine kazanabiliyorlar seçimleri. Ama yani bu iş böyle gitmez noktasına gelmişler. Bir önemli ayrıntıyı daha vereyim. Erdoğan Toprak, Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığı sürecini yöneten isim. iki yıl, üç yıl boyunca bu süreci hazırlayan isim. Normalde İstanbul'da Erdoğan Bey'in delegeleri vardır. Kendisini dinleyen, kendisine itimat eden delegeleri vardır. Duyduğuma göre Erdoğan Toprak bile şunu söylemiş. Benim bir oyum var, vefam gereği Kemal Bey'e vereceğim ama siz nasıl isterseniz öyle oy verebilirsiniz. Bu durum aslında sürprizi, bu durum aslında, e, çözülmeyi gösteriyor.
Bugün bir danışmanın da şeyi vardı, öyle değil mi? Yani aday olmayın çağrısı vardı seçim döneminde.
Evet, Evren, e, Evren benim çok yakın bir arkadaşımdır aynı zamanda. Seçim döneminde de, e, açık söylemek gerekirse, e, çok, e, değerli katkıları olmuştur Evren Barış Yavuz'un. Evren Barış Yavuz bir siyasal iletişimci ve tam üç yıl boyunca C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na belli konularda danışmanlık yaptı. Siyasal iletişim strateji konusunda danışmanlık yaptı. E, yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi üçte attığı tweet şuydu. E, yirmi sekiz Mayıs öncesi. Yarın kazansak da kaybetsek de senden bizden razıyım. Tırnak ucu kadar emeğim geçtiyse bu güzergaha aşk olsun helal olsun demişti. Ve gerçekten de Kemal Bey'i seven, sayan, değer veren bir isimdi Evren. E, bugün attığı tweette ise lütfen aday olarak o salona gelmeyin. Karıncanın yükü kadar, kuşun nefesi kadar emeğim size geçmişse, yolculuğunuza zerre kelamım, hünerim değmişse sizden rica ediyorum. Cumartesi günü aday olmayın, o salona bir aile büyüğü, bir rehber, bir dede olarak gelin dedi ve böyle bitirdi. Ee, bu arada
Öyle olmuyor maalesef Altan ya. Yani Arif Sağ'ın çağrısı da vardı, onu okudum. İşte İnönü gibi, İsmet İnönü örneğini veriyor.
Evet.
Aslında yanlış bir örnek çünkü İsmet İnönü o yaşta, yani doksanlı civarındaydı herhalde, doksanına yaklaşıyordu. O yaşta bile adaydı ve ya Bülent ya ben diyerek kurultay salonuna gitti ve delege Bülent dediği için istifa etmek zorunda kaldı.
Evet.
Sadece genel başkanlıktan değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa etti. Yani İsmet İnönü ile ilgili pek belki hatırlanmayan bir gerçektir bu. Yani vefat ettiğinde C H P'nin üyesi bile değildi İsmet Paşa. O kadar partiden e, küs ayrıldı. Bu durumlara gelmemek lazım. Yani e, koltukla mesafeyi korumak lazım. Keşke Kılıçdaroğlu dediğin gibi yani onurlu bir çıkış yolu bulsaydı ve bu, bunu yapabilseydi partinin önünü açardı. Son şunu sormak istiyorum. Gene A K P'nin kuruluşundan örnek verirsek A K P'de de bir değişimciler, e, genel merkezciler şeyi olmuştu, çekişmesi ve sonunda e, işte değişimciler kazanamayacaklarını anlayınca partiden, partinin aksaçlarından partiyi alamayacaklarını anlayınca ayrı bir parti kurma yoluna gitmişlerdi. Böyle bir şey C H P içinde bekler misin? Yani bu, bu kurultayı da her şeye rağmen Kılıçdaroğlu kazanırsa ve artık hiçbir çıkış umudu kalmazsa ve Kılıçdaroğlu nerede kalmıştık deyip her şey normalmiş gibi devam ederse bu kadar değişim çağrısı ve beklentisi içinde olan bir parti bu kadar kadrosu tabanıyla başka bir örgütlenmeye gidebilir mi sence?
Ben bugün bunu birkaç kişiye sordum. Önemli bazı isimlere sordum. Eee, bana şunu söylediler. Eee, biz bir tabii ki, eee, siyaset iddia işi olduğu için bir biz kazanıyoruz. Bununla, eee, tabii ki her siyasetçinin söyleyeceği. İkincisi şunu söylediler. Ola ki genel başkanımız bir kez daha kazandı. Bir şeyin, bir şeyden emin olmanızı isterim. Cumhuriyet Halk Partisi çok uzun sürmeyecek, olağanüstü bir kurultaya gidecek dediler.
Seçim sonrası.
Aslında tabii ki. Çünkü yerel seçimlerde yani yerel seçimlerde bu hezimet kaçınılmaz olacak.
Yerel seçim sonrası, Mart'tan sonra.
Altını çizelim. Çünkü toplumsal bir kırılma var bakın.
Hmm.
Toplumsal bir kırılma var ve bu toplumsal kırılma sandığa yansıyacak. Hiç kaçarı yok, yansıyacak. Ve burada ortaya çıkacak tablo ister istemez Cumhuriyet Halk Partisi'ni bir olağanüstü kurultaya götürecek. O yüzden ben bir ayrılma beklemiyorum, açık söylemek gerekirse.
Hı. Evet.
Çünkü şunu da
Ama o kırılmaya rağmen seçim, yerel seçimde kaybedildikten sonra C H P seçmeni diye bir insan türü kalacak mı? Ben de ondan biraz endişeliyim.
Orada ben de emin değilim. Yani, eee, elbette ki Cumhuriyet Halk Partisi herhâlde, eee, Türkiye Cumhuriyeti var oldukça var olmaya devam edecektir. Ama, eee, daha kötü bir duruma gelebilir. Yani bugün, eee, Kılıçdaroğlu ve ekibinin biz gidersek o döneme döneriz diye işaret ettiği Baykal dönemindeki o erime çok daha ciddi boyutlara gelebilir. Ya, baraj altı kalınan dönemleri hatırlatmak gerekiyor.
Ne yazık.
Baraj altı kalınabilir. Çünkü siyasette kimse alternatifsiz değildir. Ve ya şunu da atlamamak gerekiyor. Son cümle olarak şunu da söylemek istiyorum. Bakın biz iki bin yirmi sekizde öyle ya da böyle bir seçim daha yaşayacağız. Ve bu seçimin, eee, o gün umut olabilmesi için bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi içerisinden önce yıldızlar sonra liderler çıkarabilmesi gerekiyor.
Çünkü o gün Kılıçdaroğlu'nun aday olması durumunda herkes gülecektir. Ama bugün bu potansiyeli taşıyan belli başlı isimler var. Şimdi herkes ezberden muhtemeldir ki Ekrem Bey, Ekrem İmamoğlu'nu söyler. Belki o güne kadar bu isimlerin sayısı artacaktır. Ama muhalefetin ve bir bütün Cumhuriyet Halk Partisi'nin bunu yapması gerekiyor. Kendi yıldızlarını bulması, kendi liderini bulması gerekiyor. Eğer bulamazlarsa Türkiye bir beş yıl daha kaybedecek. Yani bugün aslında e, kurultayda, yarınki kurultayda önce Cumhuriyet Halk Partisi yerel seçimleri oylayacak. Sonra yerel seçimde seçmen Cumhuriyet Halk Partisi'ni oylayacak ve yine yarın kurultayda Cumhuriyet Halk Partisi biz acaba e, iki bin yirmi sekiz genel seçimlerine hazırlanabilir miyiz oylayacaklar. Bu açıdan yarın kritik bir gün olacak. Muhtemelen de gergin bir gün olacak. E, bayağı gergin çünkü o, e, ortam. E, bir takım gerginlikler de çıkacak diye e, bitirmiş olayım.
Hepimize kolay gelsin.